Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çılgın videoyla karşınızdayız. İsterseniz biraz Stars oyunu isterseniz. Ya da arkadaşlar bugün ee, şey çekelim. Dark Riddle çekelim. Haydi bakalım. Arkadaşlar çok güzel eğlenceli arkadaşlar. Biz yüklemiştik. O zaman videoya geçelim. Yükleniyor şu an. Arkadaşlar ben e, abone olmayanlar varsa lütfen abone olsunlar. Yoksa e, böyle videolar bak. Haberiniz olsun. Bunu çekmem. Arkadaşlar benim için bak arkadaşlar ben, ben bu oyunu geçeyim diye sık sık like atın lütfen. Arkadaşlar normalde oynuyoruz. Çılgında oynayalım arkadaşlar. Yeni oyun oynan. Arkadaşlar biz Bodrum'a indik kardeşimle birlikte. Kardeşim şu an içeride oturuyor. Ben odamda arkadaşlar. Bilgisayar izliyordum. Ee, size bir sürpriz yapayım dedim. Arkadaşlar işte buraya geldim. Mesela ben burada bir tane elma toplamıştım. Mahmut Usta. Biri Bodrum'a girdi mi? Arkadaşlar ben bunu durdurmuştum. Buraya en son vanayı şey yapacaktık arkadaşlar. Vanayın yerini bulamadım. Şimdi buradan bir şey alacağız. Ama nasıl alacağız? Şuraya bakalım, yeşil anahtar kartını al. Arkadaşlar yeşil anahtar kartı nerede? Lütfen yorumlara yazın. Ha işte buradaydı o şey. Tamam. Geldim. Arkadaşlar hemen içeri gidiyorum. Video çekiyorum ama. Arkadaş Arkadaşlar ben adama gidiyorum çünkü. Ay yemeyin hepsini. Bekle. Arkadaşlar annem gelip veriyor da. Hani film izliyor, ben de video çekiyorum. Ama beni yanıma çağırmış. Ben gittim şimdi, geldim şimdi odama. Battaniye üstüme çektim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yalnız pil yok.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar ben buna bastım, ne oluyor? İlk önce. Ha, hatırladım arkadaşlar, tamam. Kapı açık unuttum arkadaşlar. Şimdi ne yapacaktık? Tamam, çıkalım biz. Arkadaşlar çok uzun sürmeyecek. Azıcık anlatacağım size, o kadar. Arkadaşlar okullar kapandı, haberiniz olsun. Söyleyin. Haber. Arkadaşlar az önce Mahmut Usta dibime geldi. Ama nedense görmüyor. Şunu almam lazım. Bunu alacağım. Arkadaşlar şimdi silahımızı seçelim. Pilimiz yok ama. Arkadaşlar şuralarda pil vardı ama çıkmam lazım. Lan silah. Arkadaşlar yakalanacağız.